Çıtır turşu. Malzemeler: bir baş sarımsak. Sarımsakları suda bekletirseniz daha kolay soyulur bilginize. bir kilo turşuluk salatalık. Güzelce yıkayıp kuruttuktan sonra kavanozlara paylaştırıyoruz. bir tatlı kaşığı kaya tuzu. bir çay kaşığı limon tuzu. bir çay kaşığı şeker. Şeker limon tuzuna göre daha az olsun. Sarımsakları soyup kavanozlara pay ediyoruz. Çeyrek fincan üzüm sirkesi. Üzerine kaynamış su ekliyoruz. Kapağını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. dört ila beş gün sonra turşularınız olmuş demektir. Afiyet olsun. Bıçakla kavanozun havasını alıp açıyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin.